Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda BÜYÜK İSTANBUL DEPREMİ hakkında konuşacağız arkadaşlar. İstanbul'un tarihi depremlerle doludur arkadaşlar. İstanbul'un tarihine şöyle bir göz attığımızda İstanbul'un tarihinde çok yıkıcı depremlerin olduğunu görüyoruz. Özellikle 1509 yılında gerçekleşen depreme halk tarafından Küçük Kıyamet adı verilmiştir. Yani o dönemde çok yıkıcı etkilere neden olmuştur. O 1509 yılında gerçekleşen İstanbul depremi ve 160 bin kişinin o dönemde yaşadığı İstanbul'da 13 binden daha fazla kişinin hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Yani çok yıkıcı etkilere neden olmuştur 1509 yılında gerçekleşen depremler. Daha sonra yine İstanbul çok yıkıcı depremlerle karşılaşmıştır. En son işte gördüğümüz 1999 yılında Gölcük depremini biliyoruz. Çok yıkıcı etkilerinin olduğunu biliyoruz İstanbul'da gerçekleşen depremlerin. Tarih boyunca çok yıkıcı etkilere sahip olmuştur. Tarihçiler 250 yılda bir İstanbul'un çok yıkıcı depremlerle karşılaştığını söylemektedir ve bunların yıkıcı etkilerinin ve depremlerin sayılarının da günlerce devam ettiği, yani artçı sarsıntıların ve yıkıcı sarsıntıların günlerce sürdüğü söylenmektedir. İstanbul jeolojik olarak 3 kıtanın birleştiği noktada yer almaktadır. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, coğrafya dersinde de bildiğimiz bir olay var. Bu da nedir? Kıtaların birbirine yaklaşması. Kıtalar şu anda birbirine yaklaşıyor arkadaşlar. Bu her sene, her yıl yaklaşıyor arkadaşlar. Bu çok küçük tabii milimetrelerle ölçülen değerler. Fakat bu yer kabuğunun hareketli olduğu anlamına geliyor. Yani dünya şu anda magmanın üzerinde yer kabuğu, taş küre dediğimiz küre magmanın üzerinde yüzmektedir. Bu magmanın içinde, lavlarda biriken bir enerji var. Bu enerji sürekli olarak birikiyor ve daha sonra bu biriken enerji açığa çıkıyor. Deprem olarak açığa çıkıyor ve daha sonra işte bu gaz birikmelerinin sonucu olarak depremler oluşuyor. Çok ciddi yıkıcı etkilere sahip depremlerin oluşması yer kabuğunun alttaki yer kabuğunun oynaması, yani fay hatları, faylar dediğimiz fayların oynaması sonucunda meydana geliyor. Bunların tabi değişik şekillerde gerçekleşiyor. Fayların üst üste binmesi, yan yana çakışması ve bunların çok değişik şekilleri var. Bunları deprem bilimciler daha iyi bilir.
Şimdi biz bu videomuzda neyi savunuyoruz, ne söylemeye çalışıyoruz? 2 milyondan fazla kişi şu anda risk altında İstanbul'da. Çünkü 20 milyona sahip bir nüfusa sahip bir İstanbul var karşımızda ve yapıların ne kadar mukavemetli olduğu tartışmalıdır. Aynı zamanda toplanma alanları bakımından çok ciddi sorunlar vardır. Çünkü şehir ranta açılmış durumda. Çıkar ve rant şehri bitirmiş durumda. Sadece İstanbul'da değil tabii bu. Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinde şehirler rant odağı haline gelmektedir ve çok küçük arsalar çok büyük değerler etmektedir. Boş arazi neredeyse yok denmektedir. O boş arazinin çok büyük maliyetleri olduğu düşünülerekten boş arazi bırakılmamaktadır. Hemen taş yapılar üzerine bindirilmekte, hemen giydirilmekte vesaire. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Doğanın dengesini gökdelenler bozuyor arkadaşlar. Nasıl bozuyor diyeceksiniz. O fayın üzerinde dağları, Kur'an-ı Kerim'de biz diyor ki bir ayet-i kerimede biz dağları denge unsuru olarak yarattık. Yani dağlar bir denge unsurudur arkadaşlar. Siz bu dengeyi bozduğunuz zaman doğanın dengesini bozmuş oluyorsunuz. Bir gökdeleni dikmek için bir dağı yok ediyorsunuz. O dağı alıyorsunuz, başka bir yere taşıyorsunuz neredeyse. Yani gökdelen demek böyle bir şey. Alıyorsunuz çimentoyu, harcı, taşı, o kadar taşı, tonlarca taşı alıyorsunuz bir yerden başka bir yere götürüyorsunuz. Halbuki o yerin taşını alıyorsunuz, başka bir noktaya taşıyorsunuz. O yere ait olmayan bir yere fazladan ağırlık yüklüyorsunuz. Ne oluyor bu sefer? Dengeyi bozuyorsunuz ve ekstradan ağırlık yüklüyorsunuz. Hatta o ekstradan yüklemiş olduğunuz ağırlık yer altındaki biriken enerjinin açığa çıkmasını da bir müddet engelliyor. Yani küçük depremler dediğimiz küçük sarsıntıların olmasını engelliyor ve daha fazla gaz birikmesine ve bu sefer daha büyük patlakların ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla gökdelenlere karşı olmamın sebebi budur. Gökdelen gibi yapıların şehrin çok dışına yapılması gerekmektedir. Çok sağlam, çok mukavemetli yerlere yapılması gerekmektedir ve bunların şehirlerin çok dışında olması lazım gökdelenlerin. Çok iyi düşünülüp